2. sezon başlıyor. Güzelce izleyin ve hiçbir yeri kaçırmayın. Huu. Bir like atarsın herhalde yani. Atarsın. O kadar emek var. Bir abone olsan da sıkıntı yok. Haydi geçelim.
Kanka bana para ver. Ya kanka benim de param yok. Ya bana ne ver?
Paranız yok mu? Squid Game Türkiye'ye katılın.
O ne ya?
Hemen şurada milyon dolar veriyoruz.
Ya kardeşim sen ne?
Gerçekten inanmıyorsan git ve gör.
Allah Allah ya.
Git ve gör inanmıyorsan. Ben 800 para kadar sağ. Gel buraya gel. Gel. Kanka. Squid Game Türkiye çok iyi bir yer.
Tamam geliyoruz.
Geliyorum. Şimdi adam ol hadi.
Evet kardeşim. Kardeş geliyor tamam. İnşallah paramızı verirler. Yalan söylemiyorlar ya.
Sıradaki oyunumuz yeşil ışık, kırmızı ışık.
O ne ya?
Oğlum bak.
Ha tamam ben onu hatırladım. Eskiden çocukken oynadık. Evet ya çok güzeldi.
Şimdi oyun başlıyor. Lütfen önümüze geçsiniz. Önümüze. Hadi. Kanka bu sefer silah kullanmayalım. Yumrukla öldürelim mi? Bazen bize saldırıyorlar. Daha iyi olur. Yumrukla vurmadıklarını öldürürler değil mi? Aynen kanka bu sefer. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Gel buraya. Gel buraya.
Beyler yumrukla.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Gel bakalım, gel. Gel sen.
Gördüm seni.
Öldü şunu, kaldırın, kaldırın şunu.
Buraya gel. Gel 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 gel.
Kalkmıyor. Ne kadar ağır ya.
Şaşıracaksınız tamam mı?
Ah. Düş şuraya.
Öldün.
Şimdi oyuna devam edeceğiz. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Çizginin ucundasın ve 2 saniye kaldı. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Geç, geç, geç. Kazandım. Oyuncu 002. Efendim onların mekanını buldum. Oraya basacağım şimdi ve bunları polise ve savcıya götüreceğim. Tamam efendim. Silahımı alıp hemen gidiyorum. Tamam efendim.
Aa, suratınıza bakan sizi döve döve buraya getirdim zanneder. Olur mu? Zevkle geldim. Değil mi Nihat?
Tabii tabii. Biraz yorgunum anneciğim, kusura bakma.
Keşke söyleseydin. Çıkmazdım. İnşallah kaza yaptığı adam da iyileşir de daha büyük derde çıkmaz başına. İyileşsin değil bu.
İyi insan lafının üzerine arıyor bak.
Baban mı?
Efendim baba.
Borsada neler oluyor ya? Nasıl böyle bir şey yapabilirsin? Sen beni mahvetmeye mi çalışıyorsun? Niye sattın? Neden? Neden?
Sakin ol. Bunları gelince konuşuruz.
Hemen şirkete gel. Sana hemen şirkete gel diyorum.
Babam İstanbul'a dönmüş.
Allah kahretsin.
Komiserim bakın, çok önemli bir şey. Bekleyin bir dakika.
Öyle görünüyor.
Bakın komiserim, bu onların askerleri.
Nihat Aptal'ın mirasından mahrum edeceksin. Bilmiyorum oğlum.
Bakın komiserim, bu onların askerleri. Bakın. Bu o adam.
Peyker Hanım'ın galerisine gittiğinize dair şahit olan kimse var mı?
Bu insanlara dakşı oynatıp paralarını alıyor.
Durum bizim için zorlaşıyor.
Umurumda değil.
Bu adam da işte o adam.
Dava bizden yansıtsa
Bu adam onların başkanı.
herkes
Bakın.
Hiç konuşmadım.
Meet me at the hotel room. Meet me at the hotel room. Meet me at the hotel room.